Arkadaşlar bugün size bir konu üzerinde konuşacağım arkadaşlar. Bugün anime ile animeci arasındaki farkları göreceğiz. Öncelikle şuraya animeyi yazalım. Animeyi arkadaşlar şöyle kırmızıyla yazalım. Bizim için fark etmez rengi. Anime. Başlığımız bu. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle animeyi eleştirmek için animenin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Anime arkadaşlar bir Japon çizgi filmdir. Japon çizgi film sanatıdır diyelim daha doğrusu. Ve mangada animenin kitap halidir. Şimdi arkadaşlar Japon deyince falan aklınıza saçma salak K-pop grupları gelebilir. Ama hayır, öyle değil arkadaşlar. Anime aslında arkadaşlar çizgi film deyince de mesela aklınıza şey geliyor olabilir. Ee, işte çizgi film bu çocuklara göre, adı bile çizgi film. Arkadaşlar bakın çizgi film. Çizgi film aslında bizim ülkemizde çizgi film diye geçiyor. Yani T R T Çocuk çizgi film kanalı. Evet, çizgi film kanalı ama çocuk kanalı. Mesela e, siz mesela şey yapıyor musunuz? on sekiz artı diyor filmde ama çizim, hani çizgi film. İzler misiniz? Hayır, değil mi? Çünkü on sekiz yaş ve üstü. O yüzden arkadaşlar aslında düşündüğümüzde bu da aynı şekilde. Animeler arkadaşlar her yaş için uygun mudur? Yani aslında öyledir. Çocuklar için animeler de var sonuçta. Ama yaştan yaşa da değişebiliyor bu animeler. Şimdi animeye kusulan bu nefretten biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar animeye kusulan nefreti ben gereksiz görüyorum. Önceden ben de animeyi iğrenç bulurdum falan. Sonra animenin ne olduğunu falan öğrendim. Ve dedim ki ya arkadaş ben boşa konuşmuşum. Çünkü arkadaşlar mesela bu K-pop tamamen anlaşılamaz bir şey bana göre. Bu, bu çünkü hani K-pop'u araştırdım. Bakın araştırdım o kadar. Belki ben haksızımdır diye araştırdım ama K-pop'un pek de sağlıklı bir yönünü, iyi bir yönünü bulamadım. Neyse biz K-pop konuşmaya gelmedik. Yani arkadaşlar e, sonra dedim ya bu kadar nefret kusmaya aslında gerek yokmuş dedim. Ve animenin, yani anime denilen şeyin aslında neden bu kadar kötü eleştiri aldığını öğrendim. Ve sıradaki konumuz animeci. Evet, animeci.
Şimdi öncelik olarak animeci nedir? Animeci arkadaşlar aslında animeci e, animenin kötülenmesini sağlayan en büyük faktördür. Hatta direkt kendisi yüzünden olur. Peki ya neden? Böyle adam işte bir anime karakteri gibi saçma sapan giyinmiş, erkeklikten çıkmış ya da bir kadın kadınlıktan çıkmış, iğrenç iğrenç böyle tipsiz yüz ifadeleriyle elinde anime kızlı yastığıyla gezen manyak kişilere animeci diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar animeyi mahvediyor. Mesela One Piece animesi var. Mesela One Piece bin seksen dokuzuncu bölüm dedik. Karşınıza böyle çıkan adamlarda hiç o tarz bir görünüş alamazsınız. Neden söyleyeyim mi? Animeci olmazlar. Şimdi arkadaşlar animecilik çok kötü bir şey. Anime izleyin ama anime olmayın. Bu yüzden anime izleyenlere çok büyük hakaret söylemleri geliyor. İşte sen kız mısın, bebek misin? Arkadaşlar animeciler olmasa bunların, bu yorumların hiçbiri olmaz. Yani anlayacağınız bence e, animeciler yüzünden böyle olduğunu bilmek lazım. E tabi izlemezsiniz, sevmezsiniz. Bu size kalmış. Ama yani aşırı fazla hakaret söylüyorum. Yani mesela ben bundan nefret ediyorum. Bu iğrenç değil. Ama mesela bunun izleyenim ben işte gece evine geleyim, onu döveyim, ağzını burnunu kırayım. Yani bunlar hani ne demek istediğimi anladınız ama bunlar hoş davranışlar değil zaten normal şartlarda da. Yani arkadaşlar anime izlemek kötü bir şey değil. Animeci olmak kötüdür. Peki ya tamam anladık, animeyi anlattım. Ben anime artık izleyeceğim. Hangi animeleri önerirsin? Üç büyük shonen'den bahsedeceğim. Yani aslında benim en sevdiğim anime arkadaşlar One Piece'tir. One Piece güzel bir anime, tavsiye ederim. Sığmadı. Hecelemeyi de yapamadık. Şöyle One Piece'i yanlış yazmış olabilirim ama ben One, yani bunu yazdığınızda da çıkar. Ee, sonra ne önerebiliriz sizin için? Naruto. Naruto fena bir anime değil. Fena değil diyorum çünkü pek benlik bir anime türü değil arkadaşlar. Ama güzel. Sonra size Dragon Ball var. Dragon Ball. Dragon Ball diyelim hemen. Dragon Ball da güzel. Ondan sonra son anime önerim Demon Slayer olacaktır. Gerçekten güzel bir anime. İzlemesi zevkli. Bir de arkadaşlar saçma saçma hep aynı tarzda olan YouTube kanalları var böyle. Bilmiyorum, onlara da gıcık oluyorum. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir.